Evet, programımız Konya Selçuklu'da yolculuğuna kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Orhan Bey var. Kendileri bu bölgede e, ahşap epoksi üzerine faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Bakalım buradaki e, işlemlerimiz neler, ürünlerimiz neler hep birlikte dinleyeceğiz kendilerinden. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Sağ olun, hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz Orhan Bey. Öncesinde ne kadar zamandır bu işle uğraşıyoruz?
Yaklaşık iki senedir epoksi masa üretiyoruz.
İki senedir hali hazırda bu işin içerisindeyiz. Şu anda arkamızda görmüş olduğunuz gibi birbirinden el emeği olan çok güzel ürünler var. Şimdi burada ahşap epoksi yapıyorsunuz. Şu anda arkamızda da örnekleri var zannediyorum ki örnek çalışmalarımız var.
Evet.
Bunları yapmış olduğunuz hangi malzemelerden yapıyorsunuz genelde?
Bunları epoksi reçinesinden yapıyoruz. Ceviz ağacı ve epoksi reçinesi karışımı ürünlerimiz. Tamamen el yapımı hepsi.
Aslında tamamen el emeği diyebilirim bu güzel işte masalar vesaire için.
Evet.
Bunlardan şu anda önümüzde örnek bir masa var. Evet. Genelde peki masa üzerine mi çalışıyorsunuz ya da nasıl oluyor?
Masa, ağırlıklı masa, ayrıca sehpalar da üretiyoruz bu şekilde tablolar halinde. Müşterinin istediği ayaklara göre ayakları seçip gönderiyoruz.
Aslında burada tamamen müşterinin isteği de önemli. Yani buraya gelen siparişle işte atıyorum ki benim kafamda kırmızı değil beyaz renkli herhangi bir şey var.
Tabii.
Özel, yani kişiye özel sipariş de oluyor.
Kişiye özel. Kişiye özel, istediği şekilde, istediği renkte hazırlıyoruz. Transparan ya da metalik, soft olacak bir şekilde.
Peki bu güzel ürünlerin gönderimleri Türkiye'nin dört bir yanına yapılıyor mu?
Türkiye'de var ama ağırlıklı yurt dışı.
Evet. Peki kullanmış olduğunuz sosyal medya hesabının adını alalım izleyenlerimiz için. Onlar da sizleri çok daha detaylı incelesinler.
Tabii handekor nokta tr yazarak bize ulaşabilirler.
Oradaki ürünleri çok daha detaylı inceleyebilirsiniz, göz atabilirsiniz. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Biz size çok teşekkür ederiz.
Bitirmeden önce bizlere, izleyicilerimize aktarmak istediğiniz son cümlelerinizi alıp röportajımızı sonlandıralım.
Instagram hesabımızdan bizi takip edebilirler.
Tekrardan teşekkürler.
Rica ederim.
Biz Orhan Bey'le röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Ee, sizler de Han Dekor adıyla firmamızı çok daha detaylı inceleyebilirsiniz. Burada gerçekten çok güzel ürünler var ki birazdan sizi bu güzel ürünlerle baş başa bırakacağım. Sizler de çok daha detaylı göreceksiniz. Programımız kaldığı yerden Konya'da yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyoruz.